Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber ne yapıyoruz? Bugün sizlerle beraber serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Serimizin adı neydi? Güzel Evim'de. Yanımda Sara abla var arkadaşlar.
Evet.
Bu sefer ben oynuyorum. Yani Sara ablamın şerefine oynuyorduk ama Sara ablam izin verdi. Ben bir kere oynuyorum arkadaşlar. Diğer videolarda yine Sara ablam oynamaya devam edecek arkadaşlar. Kanalıma değilseniz abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hemen başlayalım arkadaşlar. Önceki bölümde ne yapmıştık?
Odayı yap.
Odayı yapmıştık. Birkaç şey kalmıştı. 2-3 tane.
Bir şey kaldı. Bir şey.
Hani bir şey kaldı. O da 780 TL istiyor. Yani bir kere daha oynamamız gerekiyor arkadaşlar. Başlayalım. Ama ben çok kazanacağımı düşünmüyorum ya. Yani inşallah yapabilirim. Buna niye yarım? Bak şimdi. İlk önce bizim patlar değil mi? Patladı. Oluyor. İnanılmaz dedi. İnşallah inanılmaz olabilir. Sonra bakalım. Ben dur, niye olmuyor? Allah, ne oldu? Ama ya.
Tamam, sıkıntı değil.
Şöyle mi? Aynen bak oldu. Şimdi bak nasıl oynayacağım ben anlayamıyorum ya. Bak şu bomba alamayız. Ben hızlı oynadım. Şimdi şunu şöyle patlattım. 4 tane pastamız, 25 tane halımız kaldı arkadaşlar. Şimdi 4 tane oldu.
Çok iyi oynasın.
Tövbe bismillah, ben şimdi kafam karıştı. Bak ya yanlış yaparsam. Güzel mi oynuyorum?
Hı hı. Bak 14 şansın kaldı. Bak bunu burada bak.
Evet.
Tamam.
10 tane kaldı. Arasında kaldı mı? Bu olabilir.
Keşke yana çekseydin onu. Bak şurası gider diyecektim, gitti.
Evet, bir tane halımız gitti. 6 tane halımız kaldı. 10 şansımız kaldı.
Hayır hayır, boşuna harcama, boşuna harcama.
Patlatsak oraya kadar gider mi?
Nasıl?
Allah'ım ne yaptım ben? Kötü bir şey yapmamışım. İyi.
Ama bak haklarını boşuna harcıyorsun.
Tamam.
Bak şunu patlatmak istiyorum.
Evet. Evet. Şimdi buraya odaklanalım. Bak.
Aynen. 4 tane kaldı. Şu nereye gider? Oraya gitti. 3 tane kaldı arkadaşlar. Ve 5 şansımız kaldı. Şunu, hayır onu patlatmayacağım.
Bir dakika, hayır hayır. Bak. Ha, şurayı patlatalım. Buraya.
Tamam.
Yani olur diye düşünüyorum ve olmadı.
Bir tane yaptım.
Tamam.
Yaptım. Yaptım. Sen çok mutluyum. Kaç tanemiz oldu?
Artık sonunda olayı bitiriyoruz.
410. Evet arkadaşlar, o da bittikten sonra mutfağa geçip sezonu bitireceğiz. Yani mutfağı bitirip sezonu bitireceğiz.
Hayır, evet, mutfağı bitirip sezonu bitireceğiz.
Allah'ım ya. Bu ne? Ben ne reklam izledikten olacak. Nasıl çıkalım? Burada çöp çıkacak. Tamam. Şimdi kaç TL'miz oldu? Bini geçtik mi? 1000 olduk mu? 1000 olduk.
Bin olmadık.
1000 olduk. 1000 olduk.
Hayır.
Bak 1046.
Aa, olmuşuz.
Şu an bayağı bir paramız var ve yaptık. Helal olsun bize. Bu ne?
Ne kadar gereksiz bir şey. Hediye kazandık.
Mutfak. Değil mi?
Evet.
Mutfak açıldı mı?
Bir dakika.
Ha, dekorasyon tamamlandı. Oh yeah, shit.
Bak eski hali.
Yeni hali. Abi çok iyi yapmışız. Çok mutlu oldum şu an. Sezonu bitirdik.
Hayır, daha mutfak.
Ha daha mutfak var pardon. Sezonu bitirdik ne ya?
Buraya atla yapıyoruz.
Mutfak. Oda geri dönme. Oda listesi. Mutfak.
Acaba mutfağın şekli ne?
Bu ne? Çok güzel. Ya bu renk neden böyle?
Evet, çok güzel bir kere.
Evet.
Mutfağımız bomboş.
Lan bu ne biçim mutfak? Böyle mutfak olmaz ki.
İlk başta duvarlardan başlayalım. Önce oyun oynayalım.
Evet. 41. seviyeye giriyoruz şu an. Bu iyi. İnşallah bunu da yapabilirim.
İlk başta duvarları yapacağız.
Oo bu ne? Ben yapamam. Yaparım ya da. <laughs> Oy, her yere bomba koydu. Kazandık. O kazanmamışız. 29 tane kaldı. Abi çok dondu biraz. Değil mi? Dondu. 8'e 16. 5'e 16.
Şansımızı boşu boşuna harcadın ya. 41. levele geçiyoruz şu an. Bunu yaparsak. Şunları Allah'ım şansımı kullandım yanlışlıkla.
Buraya yapacaktı.
Kırdı kırdı kilidini. Hadi kıralım. Elimizle kıramıyor muyuz?
Bak bunu yaparsak olur.
Aynen. Ya bak bunu kıramadı ama üstündeki şeyi kırdı.
Haydi ama
Uy, balon. Onlar bitiyor mu? Balonlar bitti.
balonlar oldu.
Balonlar bitti şu an. Lan hala patlıyor.
Sonra kendi kendine gidiyor.
Şuraya patlatmam gerekiyor. İyi de işlemedi ya.
Olmadı ama. 11 şansımız kaldı.
Şurayı patlatsak olur mu?
Hayır bak. Evet bak kilidini kırdı. Bir dakika boş harcama.
Çok kolay.
Ama neden harcıyorsun ki?
Kazandık. Seviye tamamlandı. Ve 400 TL oldu herhalde.
Buraya böyle direkt basarak.
Pat pat. Ya ama yani patlamayı görecektik. 420 TL kazandık arkadaşlar.
Öncelikle duvarları yapacağız.
600 TL olduk arkadaşlar.
Duvarlar.
Ya bak ya. Niye basılmıyor?
Biraz reklamlı bir oyun.
Evet. Çok reklam gelebilir arkadaşlar. Kusura bakmayın.
Ama gerçekten çok güzel bir oyun.
Evet arkadaşlar.
Evet.
Bu arada <laughs> aklıma şey geldi.
Duvar.
Murat TV bir oyuncu. Onu çok seviyorum ya. Hep izliyorum arkadaşlar. Siz de onları izleyebilirsiniz. Açıklama kısmına onların kanalını koyabilirim istiyorsanız.
Koyarız.
Evet arkadaşlar. Açıklama kısmında onların kanalını bulabilirsiniz. YouTube'da da yazarak bulabilirsiniz.
Olur.
Evet. Bu ne? Bölme.
Buraya kadar.
Bölme işlemini öğrendik bugün. <laughs> Zemin. Ne aldık bu sefer?
Bu ne ya? Çok merak ediyorum.
Bölmeyi çok merak ettim. O yüzden bir kere daha oynayacağım ben. Başla. Oh, hepsi kapalı. Kapalı oluyor muydu bunlar hep? O kadar kapalısız da oluyor mu? Lan çok kolay bu. Bundan başka şey yok ki. Aa, bomba. Kapalı. Şeftali bu. Pardon şeftali değil. Mandalina.
Portakal.
Pardon portakal ya. Konuşamadım be. Uy! Şu kazandık.
Ne pasta?
Uy!
O neydi?
Alt. Abi.
O nasıl oldu? Hepsi oldu bile. Bir tane kaldı. Onda şeyimiz kalmamış.
Bak.
Roket o da kaşığa gidecek.
Ama neden oraya şey yaptın?
Şey, <gasps> neden oraya gitti? Kaşığa gitseydim. Neyse ben bunu oynayayım. Oynanılmıyor. Neyse boşver. Evet. Şimdi.
Hayır alta. Alta yap.
Oh yeah. Kazandık bu sefer. Evet.
Üste yap üste.
Tamam yaptık arkadaşlar. Kazandık. Kaç paramız oldu? Seviye tamamlandı. Bak patlayışı görelim şimdi. Dur hiç görmedik. Bak şimdi bunları yok edecekler. Sonra gidecekler. Bak. 426 TL'miz oldu. Bir de 200 daha 600 ediyor arkadaşlar. 600 etti. Çek şu. Hediye bastım. Olmadı. Neyse. Ne yaptım ben? Ha reklam mı?
Yani kusura bakmayın arkadaşlar, biraz reklam geliyor.
Aynen. Siz bunları takmayın yani.
Yani hem internette kapattığımız halde geliyor.
Aynen. Bölmeyi çok merak ettim şu an.
Şey herhalde böyle bir yer. Ya bak böyle.
Aa aynen. Şu mavi olur aslında. Yok bu daha güzel mi? Olur mu bu? Yoksa bu mu? Aa bu reklammış. Bu reklam içinmiş.
Mavi hiç beğenmedim bir kere.
Ben de.
Bence şu güzel ya da şu. Bu.
Aynen bu daha iyi. Bu daha iyi. Sonra buraya masa koyacağız. 500 TL.
Bu ne kadar?
Sonra bu 450, 440, 500. Ben de şu dolabı alalım çünkü dolap çok güzel duruyor. Zemin.
Tamam 4 şey önce zemini alalım, evet. Zemini alacağız şimdi.
Uf ya şu şeyi alalım.
Ama önce bak.
Ben bunu çok merak ettim. Bunu alalım. Dolap.
Tam şöyle yap bak. Bir dakika. Şey var.
Dolap yap. Evet. Şimdi. Müzik. Benim güzel müziğim bu. Şimdi 16 tane kalmış arkadaşlar. O bütün kaşıklara gitti. Bütün derken 2 tane. Şimdi.
Davulun içinde kedi var. Sallanıyor.
<laughs>
Evet şimdi şunları indireceğiz.
Ama gereksiz yere kullanmayalım.
Şimdi bak. 14'e 14. 26 şansımız var. 42. seviyedeyiz. Tamam. Bunlar şu an bok gibi.
Bu açılır.
Bak. Şu aşağı. Bak. Şu tarafından sonra aşağı indireceğim.
Ama
Olmadı lan.
burada çok çaresiziz.
Abi hiçbir şey yok ki ya. Bomba falan yok. Bomba falan gelse de yapardık yani. Hileli.
Üstlerde değişecek bir şey olmalı. Altlarda pardon.
Heh geldi geldi. Hop. Piyu.
Ama çoğalıyor bunlar.
Çünkü 14 tane var. Sen onları kırıyorsun, onlar tekrardan geliyor.
Kapanacak.
Şimdi bak bak bak. Buna niye sallanmıyor? Çok sinirim bozdu şu an. Resim geldi.
Bunu açıyoruz. Burada değişik bir şey olmalı. Üstte mi oynayacağız? Tamam, üstte oynamıyorum.
Bomba mı roket mi çıkacak? Bir şey çıkacak herhalde. Ah, hareket etti hareket etti.
Sallanıyor.
Bak bende olmuyor. Ah oldu. Şuradan vurunca oluyor.
Bir şey değişmiyor ki. 15 hakkımız kaldı. Tamam.
Değiştirdi. Mi?
Hı hı.
Bir tane getirdi, onu da boşu boşuna harcadık.
Bir dakika şimdi. Bir şey olmalı yani değiştirecek. Hayır, biz bunu değiştirecek ne işimize yaradı?
Evet.
Kaya.
Roket hep yukarıda çıkıyor. Yani aşağıda oynamamız gerekiyor. Ne alaka bu ya? Oğlum bunu oynaya oynaya video 15 dakika oldu lan.